Funda Hanım, merhabalar, programımıza hoş geldiniz. Sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, hoş bulduk. İsmim Funda Timoçin, 20 yılı aşkındır sağlık sektöründeyim. 2 yıldan fazladır da Detagen'de, Genetik Hastalıklar Değerlendirme Merkezi'nde İdari İşler ve İş Geliştirme Müdürü olarak görev yapmaktayım.
GenetikTanı testi nedir Funda Hanım?
GenetikTanı testi modern tıbbın önemli bir dalıdır. Bir bireyin genetik materyalindeki değişiklikleri analiz ederek hastalıkların tanısını koyma sürecidir. Bu değişiklikler genlerdeki mutasyonlar veya kromozomal anormallikler şeklinde olabilir. GenetikTanı hem kalıtsal hastalıkların teşhisinde hem de kanser gibi hastalıkların nedenlerini belirlemede önemli bir rol oynar.
Peki GenetikTanı testi niçin bu kadar önemli?
GenetikTanı testi hastalıkların doğru teşhis edilmesini sağlayarak tedavi sürecini optimize etmeye yardımcı olur. Doğru bir GenetikTanı hastalıkların uygun tedaviye erken erişmesini sağlar ve yan etkilerini azaltabilir. Ayrıca GenetikTanı kalıtsal hastalıkların aileler arasındaki geçişini anlamak için de çok önemlidir. Ve ailesel kanser sendromlarının erken teşhis edilmesine yardımcı olur. Ve doğru ilaçların doğru zamanda kullanılmasına da olanak sağlar.
Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Peki son olarak seyircilerimize neler söylemek istersiniz?
Son olarak bireylerin aile planlaması yaparken genetik sağlığı hakkında bilinçlenmesi, taşıyıcılık testleriyle çocuklarına geçebilecek genetik durumları öğrenebilmesini tabii ki isteriz. Bu testler çok önemli. Aynı zamanda toplum sağlığı ve sağlıklı gelecek nesiller için de şarttır. Örneğin ailesel tespit edilmiş hastalıklar varsa tüp bebek yöntemiyle gebelik planlanarak yumurta toplanması sonrasında her bir embriyoya yapılan PGD testlerimiz vardır. Preimplantasyon genetik testler. Sağlıklı embriyonun transfer edilmesiyle ailesel hastalıkların kökten kazınması sağlanmaktadır. Bu nedenle ailelerin bilinçlenmesi toplum sağlığında önemli olduğunu vurgulamak isteriz tabii ki.
Çok teşekkür ederiz. Bir başka programda görüşmek üzere.
Ben teşekkür ediyorum.
Hoşça kalın.
Çok sağ olun. Hoşça kalın.